Lucas Torreira'nın menajeri ayrılık konusunda suskunluğunu bozdu. Galatasaray'ın yıldız futbolcusu Lucas Torreira ile ilgili transfer iddialarının ardı arkası kesilmiyor. Adı sık sık Lazio ile anılan Uruguaylı yıldızı sosyal medya hesabından yaptığı paylaşım takımdan ayrılacağı şeklinde yorumlanmıştı. Lucas Torreira'nın menajeri Pablo Bentancur oyuncusunun geleceğine ilişkin konuştu. İşte detaylar. Galatasaray'ın geçen sezonki şampiyonluğunda en büyük pay sahibi futbolculardan biri olan Lucas Torreira sarı kırmızılı takımdan ayrılacağının sinyallerini verdi. İtalya Serie A ekibi Lazio'nun transfer gündeminde olan Torreira, sosyal medya hesabından uçak ve İtalya bayrağı emojileri kullanarak yaptığı paylaşımda elinde bavuluyla havalimanında görülüyor. Uruguaylı futbolcunun bu paylaşımı Galatasaray'dan ayrılarak Lazio'ya mı gidiyor sorusunu akıllara getirdi. Öte yandan İtalyan basınında da Lucas Torreira'nın transferiyle ilgili iddialar ortaya atılmaya devam ediyor. La Lazio Siamo Noi'de yer alan ve NTV Spor'un derlediği habere göre 27 yaşındaki futbolcu için pazarlıklar devam ediyor. Ancak Galatasaray'ın maddi beklentilerinin henüz karşılanmadığı ve ayrıca Sarı Kırmızılı kulübün Torreira'nın alternatifini bulmadan satışa onay vermeyeceği belirtildi. Lazio'nun Torreira'nın transferi için şu anda beklemede olduğu ve doğru zamanda doğru teklifi vermek istediği ifade edilirken Uruguaylı Yıldız'ın menajeri Pablo Bentancur da yaptığı açıklamada şu anda görüşmeler bloke oldu. Lazio B planına yöneldi ve zaten Galatasaray'da Lucas Torreira'yı satışa çıkarmış değil açıklamasını yaptı. Sarı Kırmızılar Torreira'nın satışı ile ilgili 30 milyon euronun altında gelen tekliflere sıcak bakmıyor. Dünyaca ünlü süper yıldız Galatasaray'a. Aslan'da flash gelişmeler yaşanıyor. Hem Şampiyonlar Ligi hem de Süper Lig'de başarılı olmak isteyen Sarı Kırmızılılar kadrosunu güçlendirmek için çalışmalarını sürdürüyor. Cimbom birçok isimle görüşmelerini sürdürürken gündeme gelen isim yok artık dedirtti. Galatasaray'ın gündemine gelen dünyaca ünlü yıldızın menajerinin ise İstanbul'da olduğu belirtildi. İşte o isim ve tüm detaylar. Birçok süper yıldızı kadrosuna katan Sarı Kırmızılar transfer ihtiyacı olan diğer bölgelere yöneldi. Icardi transferini bitiren Aslan, Şampiyonlar Ligi ve uzun bir maratonda olacağı için alternatif isimler de düşünüyor. Tüm bu gelişmeler devam ederken Galatasaray'ın gündemine dünyaca ünlü bir isim geldi. Fotomaç'ın haberine göre Galatasaray'ın ilgilendiği golcüler arasında Romelu Lukaku da yer alıyor. Bonservisi Chelsea'de bulunan yıldız oyuncuyu Juventus ve geçen sezon kiralık oynadığı Inter'de istiyor. 30 yaşındaki golcüyle ilgili sıcak gelişmeler yaşanıyor. Dün kulüp binasının önünde toplanan Juventuslu taraftarlar Lukaku'yu istemiyoruz diyerek protestoda bulundu.
Inter'de golcü futbolcunun Juventus ile görüştüğünü öğrenince transferden vazgeçti. Bu gelişmeler üzerine Lukaku'nun menajeri Ledure, Galatasaray'la masaya oturmak için soluğu İstanbul'da aldı. Böylece pazarlıkta kozlar Cimbom'un eline geçti. Romelu Lukaku geçen sezon Inter'de 25'i lig olmak üzere 37 maça çıktı. Belçikalı golcü toplamda 14 kez fileleri havalandırırken 7 de asist yaptı. Galatasaray aradığı kaleciyi Süper Lig'de buldu. Okan Kocuk ile vedalaşan ve Fernando Muslera'yı yedekleyecek kaleci transferi yapmayı planlayan Galatasaray aradığı ismi aynı ligde buldu. Cimbom Başakşehir'in başarılı kalecisini takibe aldı. Galatasaray'ın yeni sezon öncesi hedeflerinden biri de kaleci transferiydi. Fernando Muslera'ya yedek arayan Sarı Kırmızıların gündemine sürpriz bir isim girdi. Okan Kocuk ile yollarını ayıran Cimbom sonraki süreçte birçok isimle temas kurmuştu. Milliyet Gazetesi'nin haberine göre Cimbom'un takibi aldığı son isim Muhammed Şengezer oldu. Başakşehir'de geçtiğimiz sezonun son döneminde kaleyi devralan ve gösterdiği performansla dikkat çeken 26 yaşındaki Muhammed Şengezer'in Galatasaray'ın radarında olduğu öne sürüldü. Muhammed Şengezer 2022 yılında Başakşehir ile 4 yıllık yeni sözleşme imzalamıştı. Yerli Courtois olarak anılan yıldız isim geride bıraktığımız sezonda Süper Lig, Türkiye Kupası ve UEFA Konferans Ligi olarak 21 maça çıktı. 26 yaşındaki eldiven bu karşılaşmalarda 27 gol yedi ve 7 maçta ise kalesini gole kapatmıştı. Galatasaray'a piyango, Efe Akman için dev teklif. Yeni sezon hazırlıklarını sürdüren Galatasaray'da transfer çalışmaları devam ediyor. Yeni sezon kadro planlamasını Okan Buruk'un raporu doğrultusunda sürdüren Sarı Kırmızılılara sürpriz bir teklif geldi. Cimbom'un genç yıldızı Efe Akman için İtalyanlar dev bir teklifte bulundu. İşte detaylar. Avrupa kupalarında başarılı olmak isteyen yönetim transfer çalışmalarını hızlandırdı. Cimbom'un 17 yaşındaki yıldız oyuncusu için İtalyanlardan flash bir iddia ortaya atıldı. Tutto Mercato Web, İtalya Serie A ekiplerinden Roma'nın Galatasaray'ın 17 yaşındaki oyuncusu Efe Akman için harekete geçtiğini duyurdu. Roma yöneticileri 17 yaşındaki genç yıldızı uzun süredir yakından takip ediyor. İtalyan ekibinin genç oyuncunun transferi için kapıyı 5 milyon eurodan açtığı aktarıldı. Tecrübeli çalıştırıcı Okan Buruk'un Avrupa'dan birçok talibi olan Efe Akman'a bu yıl zaman zaman şans vermesi bekleniyor. Aslan'ın sürpriz forvet. Yeni sezonda transfer çalışmalarını sürdüren Galatasaray forvet arayışına devam ediyor. İtalyan basını sarı kırmızılı takımın Enzola ile ilgilendiğini yazdı. İşte ayrıntılar.
Galatasaray'da Mauro Icardi bekleniyor ancak arayışlar bununla sınırlı değil. Sarı Kırmızılar'da farklı isimlerle temaslar sürüyor. İtalyan basını son olarak Galatasaray'ın Serie B'ye düşen Spezia'dan Nzola ile ilgilendiğini yazdı. Santrfor dışında forvetin her iki kanadında da forma giyebilen 26 yaşındaki Angolalı golcü bu sezon küme düşen Spezia'da 31 maçta 13 gol atmayı başardı ve 2 de asist yaptı. Forvet hattında görev yapan Nzola, Angola milli takımı ile çıktığı 6 karşılaşmada ise 2 gole imza attı. 26 yaşındaki oyuncunun güncel piyasa değeri ise 8 milyon euro. Leipzig Galatasaray'ın yıldızını istiyor. Angelino transferinde Galatasaray ile temaslarda bulunan Leipzig şimdi Sarı Kırmızıların yıldız oyuncusunu kadroya katmak isterken bu doğrultuda ilk görüşmenin de gerçekleştirildiği aktarılıyor. Galatasaray'da transfer hareketliliği tüm hızıyla sürüyor. Sarı Kırmızılar'da kadroya katılacak isimler kadar Avrupa devlerinin büyük ilgi gösterdiği yıldızların durumu da merak ediliyor. Lens'ten Loïs Openda'yı kadrosuna katan ve bu transfer için ödediği 40 milyon euronun üzerindeki bonservis bedeliyle kulüp rekorunu kıran Leipzig transferde bir bomba daha patlatmak istiyor. Alman ekibinin yeni gözdesinin Galatasaray'da olduğu ve bu doğrultuda temaslara başlandığı ifade ediliyor. Aslan ile Leipzig arasındaki ilişkiler Angelino transferi sürecinde yoğunlaşmıştı. Sarı Kırmızılar İspanyol oyuncunun da transfer isteği nedeniyle Leipzig'in yüksek bonservis beklentisini kırmayı başarmıştı. Tutto Mercato Web'in haberine göre Leipzig, Loïs Openda transferine rağmen bir önemli hamle daha yapmak istiyor ve bu doğrultuda gözüne Galatasaray'dan Nicolo Zaniolo'yu kestirmiş durumda. Alman ekibi Angelino döneminde gelişen ilişkilerin de etkisiyle Sarı Kırmızılar ile bu transfere ilişkin bir görüşme gerçekleştirdi. Leipzig transferin uygunluğu ve maliyeti adına Galatasaray ile bir görüşme sağladı. Sarı Kırmızılar Zaniolo'nun satışını sadece 35 milyon euroluk serbest kalma bedelinin kullanılması şartıyla destekliyor. Leipzig'in bu transfer adına Galatasaray'dan bir indirim alıp alamayacağına ilişkin temaslarda bulunduğu belirtilse de Sarı Kırmızılar 35 milyon euroluk bonservisin altında bir ücrete transfere izin vermeyecek.